Sabah olmuş. Ay, sabah olmuş ya. Çok da uykum vardı ama neyse kalktık işte artık. Ay, saat kaç olmuş? Telefonum nerede bakayım? Abo, kız saat kaç olmuş? 8 olmuş, 8. Ben nasıl yetişeceğim şimdi? Gerçi bugün cumartesi, okula gitmeyeceğim ki. Evet, ben neden sabah köründe uyanıyorum ki? Alarm sesiyle de uyanmadım. Çünkü cumartesi diye alarm falan kurmadım. Neyse. Sıkıntı yok. Hem erken uyanmış, erkenden kıyafetlerimi giymiş, erkenden yemeğimi yemiş olurum. Neyse, kıyafetimi giyeyim bari. Şunu mu giysem, bunu mu giysem? Bunu giymek istemiyorum ya, biraz garip duruyor. Şöyle bu kıyafetimi giyeceğim. Bence bu kıyafetim gayet güzel ve çok ideal kıyafet. Benim için yani. Ve videomu da başlatabilirim ama ilk önce biraz makyaj yapalım değil mi? Parfümümüz. İçinde parfümüm yok. Neyse. Sorun yok. Yıldızlı tokamı taksam mı? Takmasam. Ya, yok, takmayacağım ya. Yani parfüm, diğer parfümümüzü sıkalım. Yüksek ihtimalle o parfümü kaybettim. Çünkü dün de görmemiştim. Uzun zaman sonra ilk defa video çekeceğim ya. Çok mutluyum. Neyse. Alamadım bir türlü ya. İşte makyaj aletlerimi de alayım. Hemen şurada yerde yapayım. Şimdi şu fırçamı mı seçsem, bu fırçamı mı? Şu fırçamı seçeyim. Çünkü ilk öncelikle allık yapacağım. Sonra far yapacağım. Şöyle allığımı yapayım. Şimdi ise far yapalım. Far içinde şu fırça ideal. Tamam. Şöyle alayım far paletimi. Açayım far paletimi. Ya bence ben far paletimi şöyle şuraya koyayım. Evet, çok güzel duruyor. Şöyle pembiş pembiş yapayım farlarımı. Çok da bastırmayacağım çünkü çok bastırık sevmiyorum ben. Parfümü sıktım zaten. Şu şapkayı acaba taksam mı ya? Yok ya da vazgeçtim. Şunu mu taksam? Yok ya da bunu da takmayacağım. Neyse hadi video başlatayım yoksa ben meraktan çatlayacağım. Çok şaka. Tamam, şurada dursun bu da ya. Tamam. 3, 2, 1 kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woo!
Ben Zeynep arkadaşlar, Toca Life Zeynep. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra ilk defa sizlere bir gün vlogumu çekiyorum. O zaman videomuz zaman başlasın. Neden video çekemedim derseniz okullar başladı arkadaşlar. Benim ders çalışmam, test çözmem falan gerekiyordu. En sonki sabahlamacı vlogumda demiştim ki bir daha ben test falan çözmeyeceğim. Bir daha ben matematik sorusu falan çözeceğim demiştim. Ama arkadaşlar maalesef zorunda kaldığım için, öğrenci olduğum için, lise öğrencisi olduğum için, üniversite öğrencisine yaklaştığım için, YKS'ye hazırlanmam gerektiği için arkadaşlar çözmem gerekiyordu. Neyse. Çözerken de o kadar gıcık kaptım ki sorulara. Aynı sabahlamacı vlogdaki toplama, çıkarma, bölme, etme, oranın kökünün, buranın kökünün, şununun, bununun, kokunun, kutunun hepsi vardı kısacası. Neyse. Sorun yok. Çok şükür atlattık. Atlatmadık pardon. Devam edeceğiz ama atlatacağız inşallah. İnşallah. Neyse. Şimdi arkadaşlar o zaman biz hemen videomuza başlayalım. Ben üstümü giydim, makyajımı yaptım falan filan. Şimdi size şöyle kıyafetimi göstermek istiyorum ve arkadaşlar saat, ağzım niye böyle kaldı? Ha. Saat 8.30. Daha demin 8'e 30 dakika, yani yarım saat nasıl geçebiliyor ya 2 dakikada? Neyse. Boş ver. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ben yemeğimi yiyeceğim. Bu arada ses geliyorsa ki özür dilerim. Yani sesim yankılanırsa özür dilerim. Gerçi sesimin yankılaması daha güzel oluyor. Mikrofon gibi oluyor. Ama sizin için kötü olursa özür dilerim. Affedersiniz çünkü binada çekiyorum. Evet, arkadaşımın yanındayım. Ses çıkarmak ister misin arkadaşım? İster misin? İstemiyormuş. Tamam. <laughs> O zaman çıkarmak istemiyormuş arkadaşlar. Neyse. Aşağıda onun kalbini kırmamak için aşağı inmiştim. Bu yüzden böyle oldu yani. Yoksa evde çekerdim yani. Bir de telefonumu takmaya üşendiğim için, şarja takmaya üşendiğim için telefonumu takmadım. Neyse. Biz hemen yemeğimizi yapalım. Açım çünkü ben. O kadar açım ki açlıktan bayılacağım yani. Burada evimi değiştirmeyi düşünüyorum. Sizce değiştireyim mi? Yani tabii ki de evim gene aynı evim olacak. Çünkü Toca Life sadece bu eve izin veriyor. Fakat işte bir tane daha ev var. Onu yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Yapayım mı sizce ya? Bilemedim ki. Ama belki orayı beğenmezsem bu evimi değiştirebilirim. Sesi kapat. Heh, tamam. Kapan. Tamam.
Şimdi ise arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben vallahi şu an benim canım yumurta istedi. Evet, ben yumurta gerçek hayatta o kadar sevmem ama şu anda burada oyundayım. Bu yüzden oyunda seviyor olayım yani yumurta. Ya sevmem değil de gerçek hayatta da o kadar o derece sevmem. Şu an sadece elimizde olan yemek bu. Tamam, sonra şöyle peynir koyayım. Patates mi yapsaydım ya? Ama neyse, patatesi de sonra yapalım. Peynir mi koyayım ya da yok, koymayayım peynir de. Süt içelim. Olur mu arkadaşlar? Olur olur. Normalde her sabah çay içmezsem olmazdı ama süt de sağlıklı. Ay. Ben süt de seviyorum. Bakın kahve de çok seviyorum. Kahve kahve, hem de Türk kahvesi. Neyse. Bir önceki videomda biraz delirmiştim yumurta yerken. Size ne falan demiştim. Yani özür dilerim o video yüzünden silmeyi düşünüyorum. Yani size ne dememiştim de böyle nasıl desem delirmiştim anlamında. O zaman aklımı kaybetmiştim. Çünkü sabah yeni uyanmıştım, tamam mı? Aklım yoktu yani sabah yeni uyandığım için. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi de sabah yeni uyandım. Fakat bazı sabahlar daha düzgün bir derecede uyanıyorum. Annem geldi. Evet, sorgulamayın, başka bir yerlerdeydi. Arabayı gördüm şu anda. <laughs> Neyse. Ay bari şöyle kalkayım da. Anahtar da burada. Neyse. Neyse, şimdi arkadaşlar mamışkomu yiyeceğim. Mamışko. Evet. Mama mama. Çok severim ben mama. Bu arada arkadaşlar normalde evde çekecektim. Hem arkadaşım gönlü olsun diye dedim, hem de evde bir aylık kuzenim var ve çok ağlayan bir çocuk değil ama gene de yani ağlıyor. Kakasını yapamıyor çocuk. Ne yapsın? Ağlayacak tabii ki de, o da bebiş. Neyse. O yüzden orada çekmek istemedim. Şimdi ses olur, size rahatsız olursunuz falan filan diye. Orada çekmek istemedim işte, anlayın canım ha. Neyse arkadaşlar, şimdi ben elimi yüzümü yıkadım fakat dişlerimi fırçalamadım. Dişlerimi fırçaladım, bir de banyoya girmeyi düşünüyorum. Gireyim mi? Ya gireyim gireyim ya. Gireyim mi diyorum bir de size. Tövbe tövbe. Delirdim vallahi delirdim ha. Neyse. Şimdi şu şampuanlarımı alayım. Evet, şimdi ben banyoya girip geliyorum o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çıktım. Gene aynı kıyafetim.
Sürekli gelip giden var, kusura bakmayın. Ben banyomu yaptım arkadaşlar. Lambalar boşa yanmasınlar değil mi? Gündüz çünkü. Tamam. Şimdi ben kıyafetimi değiştirmeyi düşünmüyorum ama bir yandan da düşünüyorum. Ama bir yandan da vazgeçmek istiyorum ama bir yandan da vazgeçmek istemiyorum. Neyse. Havalar soğudu arkadaşlar. Bence biz artık kalın şeyler giyelim. Değil mi? Çünkü yani havalar artık soğudu. Üşüyoruz, donuyoruz, hasta oluyoruz. Oyda buyda şuyda. Bu çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar şimdi giyeyim. Koyalım. Ay. Tamam. Arkadaşlar yüzüm sıcak. Tamam. <laughs> Şu an çok mutluyum. Çünkü saat 12. Mutluluğum şakaydı. Saat 2 dakikada nasıl 12 olabilir? Ben onu anlamadım. Nice. Şimdi arkadaşlar, benim biliyorsunuz ki yedek birkaç tane telefonum var. Diğerleri henüz nerede bilmiyorum ama bir tanesi burada. Durun hemen çıkartayım. Şurada. Böyle. Ama bunu pek kullanmıyorum. Sadece yedek. Yani telefonu falan Allah korusun çalınır. Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun. Çünkü ben telefonumu çok seviyorum. O yüzden. Aa, kaset var burada. Ben bu kasette hiç rastlamadım bu arada. Yani bayağıdır çantalarım için karıştırmadığım için. Okula giderken de kol çantası götürdüğüm için evet. Çaktırmayın. Hoca hiçbir şey demiyor bir kere. Neyse, bu arada kıyafetimiz çok güzel oldu. Değil mi? Bence çok tatlı bir şey olduk. Ben bayağı bayıldım. Bu kıyafeti almıştım. Yeni almışım ama hiç giymemiştim. Sorgulamayın ha. Açıyoruz şimdi. Onun içinde kaset yok. Boş şeyi vermişler bana. Ya da ben kullanmışım. Yanımda yok. Ben yok. Ben bilmiyorum yani nerede olduğunu. Neyse. Şimdi arkadaşlar o zaman videomuza bakarsınız. Size çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Çok seviyorum. Evet, çok seviyorum. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Piu. O zaman ne yapıyoruz? Bu arada kamera arkasıdır. Kamera arkası 1, 2, 3. O zaman ne yapıyoruz? Ağzım niye böyle kaldı ya? Tabi o seneleri atlatamadığımız için atlatmadık, pardon. Ya! <laughs> Yalnız bu kıyafetim çok tatlı oldu. Ya bu ne alaka ya? Banyoma giriyorum. Banyodan çıkıyorum. Saçımı tarıyorum. La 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 la.
Çaktırmayın, tuvalete gireceğim. Hiç mi gelmediniz lan? Ya da biz bu sahneyi çekmeyelim ya. Neyse. Arkadaşım, yüzünü göstermek istiyor musun? İstemiyormuş. Tamam. İstemiyor, zorlamayın. Baştan. Kahve mi içelim, çay mı içelim? Çay mı içelim, kahve mi içelim? Çay mı içelim yoksa süt mü içelim? Ben sütü çok seviyorum ama kahve de çok güzel. Bence kahve de çok güzel ama süt de çok güzel. Ama ben kahveyi de çok seviyorum, çayı da çok seviyorum. Bak çay da çok güzel. Çay içmezsen seni gebertirim ha. Ay, bak gene girdiler binaya. Girme abi, girme. Tamam bak şimdi. Hayırlı akşamlar ne demek ya? Allah'ım ya Rabbim. Geldi bir tane abi hayırlı akşamlar. Neyse. Neyse. Rakotondan pop yadarak kurdum hepsini. Sizden uzak kuruldu kankam kurdu tuzak. Ne salaksınız. Benim daha iyi, benim daha iyi. Tamam. Ya bak yüzüm gene böyle kaldı. Tamam şimdi arkadaşlar kamerayı buraya, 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 buraya. Buraya koyak. Ya olmadı. Evet. Olmadı.